Sevgili Zula severler, yeni bir video ile beraberiz ve Kale map'inde oynayacağız bugün. Şöyle cansız silahımı bir göstereyim. Gümüş desen ama burada bir gümüşümüz kararmış. Sadece bu silahla oynamayacağız tabii ki de.
Bomba bölgelerini
Şöyle bakayım, iki tane usta, bir tane zümrüt, bir tane de elmas var takımda. Kardeşim şimdiden <laughs> geçmiş olsun.
Allah kurtarsın kardeşim.
Kendi bir pencere.
Kendi base pencere mi? Şunu vurduk.
Marşal canı bir. Helal.
Buradaki adam ölmüş. Sniper alalım da şu pencereyi vuralım bir.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun zaman sonra Kale map'inde videomuz oluyor bu arada. Şöyle bir video hala like atmayanınız varsa like atarsanız sevinirim gençler. Senin orada olduğunu biliyorum kardeşim. Pencere bir daha atlar mı ki acaba? Yok atma kardeşim de adamı rahat rahat vurayım. Yok.
Helal lan.
Eyvallah lan.
Meydanda.
Mitte mi kanka?
Efendim kanka, anlamadım.
Mitte mi?
Ne bitti ben?
Ebelik.
Meydanda.
Merhabalar.
Anlamadım ki.
Biz ne diyoruz, bu ne diyor?
Boş ver, sen anlamazsın bunu.
Camolokkomuz da yaptık. Adam gerçekten ses kasmıyor herhalde. Şöyle bomba atalım.
Berat Beyler.
Bir canı var lan. Lan az daha ölü yazdım. Müzikli bir şekilde rekabetçi oynuyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Eskiden Counter Strike'da yapıyordum onu ben de. Çok oldu. Atlayan yok, şöyle bir bomba atayım sana. Güzelinden gene. Hadi bir göster kendini.
Dum çak dum çak dum çiki çik çok. Tamam orada. Burada bu.
Zula kazandı.
Alırım eneklerini yenim. Hadi bakalım 11 kill. Devam ki.
Bomba bölgelerini koru.
Bize çok kill lazım ya. Hepsini bizim vurmamız gerekiyor.
Aynen.
Şu aradan adamı vursam mükemmel olmaz mı ya? Şuradan. Beyler şuradan vursam. Buraya bomba atacak biliyorum. Beyler A olabilir oyun. Çünkü hepsi geçti gördüm.
Zula kazandı.
Alırım enektir canı yeni. Şöyle killleri toplayalım. Hepsini biz vuralım. Bendeki bu özgüveni ne yapacağız?
Seni hiç alakadar etmez.
Ama buraya kadar yetmez ki. Sen şunu tut bir. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. A mı geldiniz yine? Tamam, duydum ben seni.
Ama olma ihtimali var mı kanka?
Zula kazandı.
Ölme ihtimali daha yüksek. 16 kill oldu. Devam ki, devam ki, devam ki.
Bomba bölgelerini koru.
Karşı takım bu arada kolay. Ben hani çok iyi oynamıyorum, onu söyleyeyim şimdiden. Ama oynuyoruz yani. Normal bir şekilde oynuyoruz. Al şunu tut bakayım. O bomba nasıl atılırmış. İzle bak. 17 kill. Kaldı 3 round.
Devre.
4 kişiyiz ama.
Roller değişiyor.
İşin rengi değişebilir. Şöyle bir MPT çekeceğim ben.
Bombayı kur ve patlat.
Second usludur, yine çıktı cama. Let's go bebeğim, geliyorum. Araç diyor ama ben B'ye gireceğim.
Nereden sıkıyorsun lan? Oğlum bizim adam sıkıyor. Allah bilir bizim adam sıkıyor. Al bunu, al al al. Ne yapıyorsun lan, değişik. Ulan adam gözükmüyor bile.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ultra pusu game.
Ya bir gelmiyor ayı ya. A plant.
Merhabalar.
Çocuk çıldırdı lan. Bir A'ya gidelim.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam A A yapıştır A. Kur seri.
Bomba kuruldu.
Bizim base tarafı bakıyorum ben.
Base'i ben aldım.
Bizim base, bizim base. Orta gelebilir bak. Ortada da merdiven var, dikkat. Biri indi bizim base. Bizim base, bizim base canı bir.
Zula kazandı.
Ya oradan buraya yalan atsaydım.
Aynı şekilde hadi beyler.
Bak bak, taktik vermeye başladı.
Kur arka bende, girin. Girin girin girin.
Taktik vermeye başladı güzel kardeşimiz.
Bizim base'e bakmayın. Bizim base bende.
Açtım. Kanka kör oldum ya. Bir daha var oksijen.
Ama kimse yok.
Biri kursun.
O son ortada bir yerdeydi herhalde. Aşkol çok vurdu da.
Zula kazandı.
Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
Laptop'tan oynuyorum. Alışamadım ona bir türlü. Masaüstü vardı bende, bozuldu.
Evet chat. 24 kill 7 ölme 3 asist. O bir star, o bir MVP. Onun adı DJ Martin Balboa. Hadi bakalım. Dediğim gibi karşı takım biraz kolay geldi. Onların da eline sağlık. Bizim takımın da eline sağlık. Yapacak bir şey yok. Oyun eşleştirmesiyle alakalı bir durum bu. Bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalımda ilginizi çektiyse daha çok rekabetçi videoları, daha çok Zula videoları gelsin istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.